Evet, yine Extreme Networks tarafına geçiyoruz. Extreme Networks kıdemli satış yöneticisi Umut Altun ve Extreme Networks sistem mühendisi Enes Eren'i ben sahneye alayım. Geldiler mi? Evet. Umut Altun'u gördüm. Enes Eren'i de gördüm. Nasılsınız? Günaydın. Yolunda mı her şey? Keyfiniz yerinde mi?
Günaydınlar Sertaç Bey. Yerinde. Her şey yerinde.
Günaydın, merhabalar.
Şimdi sizinle beraber altyapımızı buluta taşıyacağız. Extreme Cloud I Q'dan bahsedeceksiniz. Ben çekiliyorum ve zevkle dinlemeye devam ediyorum. Buyurun, söz sizin.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Ee, biz Enes'le beraber e, sunum yapmayacağız. Zaten e, farklı farklı etkinliklerimize katılan arkadaşlar da artık aşinadırlar. E, buluttan bahsetmeye başladığımızdan beri biz çok sunum sevmiyoruz. E, direkt olarak sistemin kendisini e, arayüzünden anlatmayı tercih ediyoruz. Ben kısa bir giriş yapacağım. E, vurgulamak istediğim birkaç tane nokta var. Sonra da asıl keyifli kısmı Enes'e bırakacağım lafı. E, zaten göstereceği çok fazla şey var. E, onun vaktinden ne kadar az çalarsam hepimiz için e, o kadar daha keyifli olur. Şimdi Hakan da bahsetti. E, birçok e, özellikten Extreme Cloud I Q ile ilgili. E, Extreme Cloud'u neden e, bu kadar hızlı büyüyen e, bir platform haline getirdi? Neden e, işte geçtiğimiz yıl en hızlı büyüyen e, cloud platformu oldu network dünyasında? Neden şu an iki numara, e, bir numaralığa doğru e, yürüyor? Aslında bunlardan bahsedeceğiz. Bizi ayıran, e, sadece Extreme Networks'te bulunan, e, bu çok önemli. E, <laughs> bunu söyleyince de başka bir şey geliyor aklıma ama. E, beş tane aklınızda kalmasını istediğim beş tane özellik var. Bunlardan bahsedeceğim. Ee, gerçekten bulut projelerinde kurumlara bahsettiğimizde fark yaratan, karşılık bulan e, ve çok kurumların hoşlarına giden e, özellikler bunlar. Ve sadece Extreme'de bulunmaları tabii bize ciddi avantaj sağlıyor. <coughs> Extreme Cloud I Q şu anda neredeyse diyelim e, bütün majör bulut servis sağlayıcıların altyapısında çalışan tek e, network platformu. E, hem Azure'da hem e, Google Cloud'da hem e, Amazon'un e, Cloud'unda eş zamanlı olarak e, regional data center'larda, bölgesel veri merkezlerinde çalışıyor. Bu sebeptendir ki e, iki bin yirmi takvim yılı içerisinde sıfır e, downtime yaşandı. E, normalde bulut platformları biliyorsunuz işte virgülden sonra işte yüzde doksan dokuz virgül dokuz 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 şeklinde ölçülür.
E, Extreme Cloud'u virgülden sonra on bir tane dokuz içeriyor. Yani yıllık herhalde on on beş dakikalık bir kesintiye tekabül eder bu. E, biz bu on beş dakikayı bile yaşatmadık kullanıcılara. Yani sıfır downtime'la e, hareket ettik. Extreme Cloud I Q her zaman erişilebilirdi. E, iki bin yirmi bir yılında da şu ana kadar herhangi bir sıkıntı e, olmadı. Tahtaya vuralım. E, Extreme Cloud çok esnek e, bir modellemeye sahip. Ne anlamda? E, yine rakiplerimize baktığınızda e, kendi bulut platformu haricinde çok fazla seçenek görmüyorsunuz. Extreme Cloud'u, çok pardon, ister e, Extreme'in e, bu az önce bahsettiğim sıfır kesintiyle hareket eden altyapısı üzerinden kullanabilirsiniz. İsterseniz ama bazı kurumlar için bu önemli. Kendi ortamınıza kurup, kendi data center'ınızdaki bir sanal sunucuya kurup oradan da network'ünüzü yönetebilirsiniz. Biz kendi cloud'umuzun, kendi bulut altyapımızın bir e, benzerini, bir instance'ını sizin ortamınıza kurabiliyoruz. Ve işte benim verilerim e, şirket dışına çıkmasın, buluta gitmesin e, gibi e, endişeleri olan kurumlarda e, kendi bulutlarını yaratma e, imkanı sunuyoruz. Bu önemli bir nokta. E, bir de üçüncü bir yöntem de var. E, işte az önce e, operatörlerden bahsettik. E, diyelim bir operatör e, bir bulut hizmeti vermek istiyor network tarafında. Bunu e, Extreme'in cloud'unu kullanarak private cloud mantığında kendi veri merkezinden yapabiliyor. Buradan Extreme e, Cloud üzerinden hizmet olarak bunu müşterilerine ulaştırabiliyor. <coughs> Extreme Cloud'da lisanslama, e, şimdi Extreme Cloud I Q'da aslında giriş seviyesinde Connect dediğimiz lisans ücretsiz. Bununla alakalı bir soru gelebilir arkadaşlar. Not etmenizi rica ediyorum. Ee, Connect'in üzerine çıktığımızda, yani ücretsiz o limitli özelliklerin kullanıldığı ama süresiz, sınırsız, ücretsiz kullanılabilen e, lisans seviyesinin üzerine çıktığımızda Extreme Cloud'u full feature, bütün özellikleriyle kullanalım dediğinizde pilot lisans e, almanız gerekiyor. İşte ile yakında da Copilot geliyor, Hakan'ın bahsettiği gibi. Bu lisanslar Hem ürün bağımsız, yani access point ekleyecekseniz, switch ekleyecekseniz, router ekleyecekseniz hep aynı lisansı kullanıyorsunuz. Bu e, ciddi kolaylık sağlıyor. Çünkü bir süreden sonra artık buluttan yönetilen altı yüz tane, bin tane cihazınız olduğunda farklı farklı lisanslar almak zorunda kalıyorsanız her cihaz için artık lisans yönetme işi başlı başına bir konu haline geliyor. Extreme'de tek tip bir lisans var. Ve bu lisans portable, taşınabilir. Yani ben bugün işte switch'im için bir lisans aldım. Bu switch'imi artık işte ömrünü doldurdu, kullanmıyorum. Ee, ya da buluttan yönetmeyeceğim. Oradaki lisansı başka bir cihazı yönetmek için kullanabiliyorum. Ee, yine bu da önemli avantajlardan bir tanesi. Ee, yine Hakan bahsetmişti. Extreme Cloud I Q kendi güvenlik sertifikasına sahip olan I S O yirmi yedi bin bir, e, bütün dünyada kabul edilen kendi bir altyapı güvenlik sertifikasyonuna sahip olan tek bulut platformu. E, diğer üreticilere baktığınızda şunu söylüyorlar. İşte A W S'in, e, güvenlik sertifikası var. E, biz de o yüzden güvenliyiz. Hayır, bu geçerli, e, bir bahane, e, değil. Çünkü bulut mimarisine baktığınızda sadece, e, bulut servis sağlayıcının sahip olduğu lisanslar sizin verdiğiniz servisi, e, o derecede, e, ölçemiyor. E, sadece yirmi yedi bin bir sertifikası da değil, yirmi yedi bin yedi yüz bir, yirmi yedi bin on yedi gibi destekleyici ileri seviye güvenlik sertifikaları da yine, e, bizim sürekli takip ettiğimiz ve aldığımız sertifikalar. E, beşinci ve çok önemli noktalardan bir tanesi yine Extreme Cloud I Q ile ilgili. Birçok bulut platformunda şunu görürsünüz. İşte veriler üç ay tutulur, altı ay tutulur, dokuz ay tutulur. Benim gördüğüm maksimum on iki ay tutulur. Extreme'de sınırsız veri tutulması ile ilgili bir opsiyon mevcut. Extreme Cloud'a kayıt olurken, e, ben unlimited, e, veri seçeneği istiyorum derseniz, ki bu ekstra bir ücrete tabi değil. E, buluttaki verileriniz, bunlar metadata arkadaşlar. Herhangi bir kişisel veri içeren, e, bir, e, yapıdan bahsetmiyoruz. E, bu metriklerin sınırsız bulutta tutulmasını garanti ediyorsunuz. Bu size şunu sağlar. Diyelim, e, çok yaygın bir, e, işte şube ağına sahip, e, bir firmada çalışıyorsunuz ve bulut altyapısına geçtiniz.
Hangi şubenizde yoğunluk ne kadar olmuş? Yıllara sari olarak başka hiçbir sisteme ihtiyaç duymadan sadece Extreme'in bulut sisteminden e, çekebilirsiniz bu veriyi. Yani işte beş yıl önce kaç kişi burada network, e, network kullanıyordu da kaç kişi burayı ziyaret ediyordu? E, bugün kaç kişi ziyaret ediyor? Bunları karşılaştırma olanağına sahip e, olabiliyorsunuz. E, teşekkür ediyorum. E, ben uzatmayayım fazla. Birkaç tane daha nokta var aslında ama çok süremi aşacağım. E, Enes'e bırakayım lafı. Bu bahsettiğim şeyleri canlı canlı görelim.
Teşekkür ederim Umut. Ee, katılımcılarımıza tekrar merhaba diyeyim ben de. Ee, Enes Eren Sistem Mühendisi olarak çalışıyorum Türkiye ofisinde. Yaklaşık on yıldır Extreme Networks'teyim. Ee, bugün şu saate kadar e, zaten hepimiz Cloud'la ilgili birçok bilgiyi duyduk, dinledik, özellikleri dinledik. Cloud I Q, Extreme'in Cloud platformu olan Cloud I Q'yu e, dinlemiş olduk. Fakat ben konuyu teknik olarak arayüzden göstererek anlatmayı tercih ediyorum her zaman. E, çünkü kulaktan dolma bilgilerdense görsel e, biraz daha e, farkındalık yaratıyor. Şimdi Cloud I Q platformu bizim Extreme Networks'ün sunmuş olduğu bulut platformu, network yönetim platformu. Bu platform nasıl bir kolaylık sağlıyor? Ee, nasıl bir arayüz ve hangi özellikleri sizlere sunuyor? Nasıl bir konfor elde edebiliyorsunuz? Biraz bunlara değineceğim. Ee, Umut'un da söylediği gibi aslında e, lisanslama olarak Connect lisans ücretsiz lisansımız, fakat Pilot lisans asıl yapay zekanın, makine öğreniminin de işin içinde olduğu e, bir lisans seviyesi. Benim şu an e, ekrana yansıttığım ortam e, kendi evim. Yani kendi evimdeki cihazı yönetiyorum aslında. Çok büyük bir network değil belki ama e, sonuçta neler görülebileceğini anlatmak için çok e, kullanışlı bir arayüz olduğundan bahsedeceğim. E, Extreme Pilot lisans seviyesinde e, dashboard'da ilk bizi karşılayan ekranda yukarıda bir zaman çizgisi var ve seçili alandaki e, güncel bilgileri dashboard'da dinamik olarak güncellendiğini görüyorsunuz. Örneğin şu an sabah saatleri seçili. altı ile şu an geldiğimiz saate kadar e, toplam network'ümdeki kullanım durumuna baktığım zaman U D P trafiğinin çok fazla kullanıldığını görüyorum ki bu U D P trafiği aslında şu an kullanmış olduğum Zoom platformundan kaynaklanıyor. E, daha sonra YouTube, OneDrive şeklinde gidiyor. En çok kullanım yapan cihazım ise e, sol alt köşede e, kendi bilgisayarımın olduğunu görebiliyorum.
Bu zaman dilimini değiştirebiliyorum. Farklı zaman aralıklarını seçerek e, dashboard'un da dinamik olarak güncellendiğini görebiliyorum. Örneğin akşam saatlerine, dün akşam saatlerine bakacak olursak e, YouTube'un çok fazla kullanıldığını görüyorum. YouTube'un hangi cihazda kullanıldığını tahmin etmekte yine en çok trafik yapan cihazdan televizyon olduğunu gör, görünce zaten anlıyorum ki televizyondan YouTube programı belki Netflix'te izlenmiş ama YouTube kadar tercih edilmemiş. Tabii ki bu sadece günlük bir e, istatistik veri sağlamıyor. Umut'un dediği gibi unlimited şekilde geçmişe yönelik e, sınırsız bir şekilde bu e, bilgiye ulaşabiliyorsunuz. E, ben doksan günlük kullandığım için doksan gün geriye kadar gidebiliyorum. Dediğim gibi seçtiğim zaman aralığına göre e, dashboard'um güncelleniyor. Burada haftalık değil de aylığı seçtiğim zaman e, yedi, on dört, otuz, doksan gün seçenekleri karşıma çıkmış oluyor ve kullanım durumunda ne kadar fazlalaştığını, hani seçmiş olduğum zaman diliminde e, toplam kullanım trafiği, hangi cihazların kullanıldığı, işletim sistemlerine göre dağılımları, e, uygulama gibi bilgilere erişebiliyorum. E, yapay zekanın katmış olduğu bir diğer avantaj ise e, Network üç yüz altmış monitör dediğimiz menüye girdiğim zaman e, seçmiş olduğum lokasyonda, örneğin Çankaya e, lokasyonumu seçiyorum. Çankaya'da hatta farklı katlar da olabilir. E, sizin lokasyonlarınıza göre bunu haritalandırabilirsiniz. Lokasyonları belirtebilirsiniz. Örneğin dağıtık bir mimariniz varsa kurum kuruluşunuzun e, farklı lokasyonlardaki e, lokasyon bilgisini seçtiğiniz zaman burayla ilgili device, e, cihaz sağlığı, kullanıcı sağlığı, Wi-Fi sağlığı, ağınızın genel sağlığı gibi bir e, puanlama da karşınıza çıkmış oluyor. Bu yapay zekanın getirmiş olduğu puanlama aslında sizin o alandaki network'ünüzde bir sorun olup olmamasıyla ilgili bir e, ön bilgi aslında. Şimdi ben burada client tarafında e, sarı renkli yüz üzerinden yetmiş üç gördüğüm aslında clientlarımın bu lokasyonda coverage anlamında, hani ben ev kullanıcısı olduğum için bunun detayına girip baktığım zaman e, arka odadaki cihazın, tablet cihazının e, biraz daha çekim alanından uzak kaldığı için düşük bir bağlantı seviyesinde olduğunu görüyorum. Fakat bu kırmızıya doğru gittiği zaman e, birçok client'ımın bundan etkilendiğini ve bir sorun noktasına götüreceği yorumunda yapabiliyorum. Harita kısmında kat planınızı yükleyip burada e, benim evimde bir tane access point var. E, lokasyon bilgisinde access point'lere göre client'ların dağılımı, hatta access point'e tıkladığınız zaman e, şurada altı tane client gösteriyor. Bu altı client'ın neler olduğunu, e, hangi cihazın kötü bir bağlantı kalitesine sahip olduğunu burada turuncu olarak gördüğüm benim e, I O T cihaz. Aslında bu KOSA e, belki biliyorsunuzdur, e, akıllı e, kombi yönetim cihazı. E, biraz Wi-Fi'ye uzak olduğu için diyebilirim e, konumlandırmadan dolayı. E, kalitesi düşük olduğu için yetmiş iki e, D B M gördüğü için bunu e, orta düzey olarak değerlendiriyor ve benim client sağlığımı da doğrudan etkileyen bir konu haline gelmiş oluyor. Her bir başlığı tıkladığınız zaman, örneğin device sağlığını tıkladığınız zaman cihaz sağlığıyla ilgili neden yüz üzerinden doksan sekiz aldığında burada görüntüleyebiliyorsunuz. Örneğin benim bir cihazımın e, firmware versiyonu, yazılımı güncel olmadığı için aslında bu puan kırılımını görüyorum. E, yani çok mühim bir konu mu? Tabii ki değil. Firmware'i güncelleyebilirim. Bunu yüz, yüzde yüz yapmak istiyorsam e, güncellemek gerekir tabii ki. Fakat zaten yapay zekada bana bunun yüz üzerinden doksan sekiz olduğunu, yani aslında bir problem yokmuşçasına e, ele aldığında belirtmiş oluyor. Diğer konularda da aynı şekilde client sağlığı, client'ların overall'daki e, genel durumunu, e, kanallara göre dağılımlarını, e, application kullanımlarını da detaylı görebiliyorum. Wi-Fi tarafında yine aynı şekilde ortamdaki hava kirliliği, e, kanal kullanımı, e, S N R skoru gibi e, bilgileri yine her ekranda seçmiş olduğum zaman aralığındaki bilgiyi güncelleyecek şekilde ekranlarla karşılaşabiliyorum. E, application kısmında da e, her uygulama için e, bu incelemeyi yapmak mümkün. Örneğin seçmiş olduğum zaman aralığında yine e, burada günlük, haftalık, aylık gibi e, zaman dilimlerini kullanmak mümkün. E, seçmiş olduğum zaman aralığında e, en çok mesela Netflix'in kullanıldığı bir alanı seçtim şu an. E, Netflix'i tıkladığım zaman Netflix'in bu sefer e, zaman içerisindeki kullanım durumlarını inceleyebiliyorum. Yine seçmiş olduğum zaman aralığında hangi client'lar, e, kaç client kullanmış, hangi client ne kadar bir kullanım yapmış ve bu client'ların lokasyonundaki yerleri nedir gibi e, bir takım bilgilere ulaşabiliyorum. Yani bu büyük bir network olduğunda da aslında kullanımınız e, gayet konforlu, kolay bir şekilde e, olacaktır. Network e, yapınızı katlara göre planladığınız zaman veya e, lokasyonlara göre yaptığınız zaman aynı zamanda bir ısı haritası çıkaracak şekilde, yani benim şu an ortamda bir tane access point olduğu için e, belki çok anlamlı olmayacak, e, çok karmaşık bir yapı değil çünkü. Fakat burada çizdiğim duvarlara göre örneğin e, temsili olan bu kat planında sol balkonun sol köşesinde e, çekim alanının olmadığını veya çok düşük seviyede kalacağını da görmüş oluyorum. Buna göre de yerleşiminizi, planlamanızı e, yapmanız gayet e, kolay bir şekilde olacaktır. Şimdi Extreme Pilot'ın Bu yönetimsel e, konuların yanı sıra ki burada ben cihazlarıma gelip e, cihazlarımı da göstereyim. Benim ortamımda şu an bir tane switch, bir tane de access point e, ekli durumda ki access point'i de tıkladığım zaman e, yani tıklanabilecek her şeyi tıklayıp yeni bir sekmede daha detaylı bir görünüm elde edebiliyorsunuz. Access point'imin switch'e bağlı olduğunu, switch'in de internete erişim için kullanıldığını, e, seçmiş olduğum zaman aralıklarındaki client dağılımları, işletim sistemlerine göre oranları, kullanım durumları gibi bilgileri de yine aynı şekilde e, benzer e, ekranlarla e, görüntüleyebiliyorum. Pilot lisansın getirmiş olduğu bir e, güzellik ise yan uygulamalar da sağlamış oluyor. Bu yan uygulamalar nedir? E, aslında dört tane e, yan uygulama sağlamış oluyoruz. Ekranda menünün sol tarafında da görmüş olduğunuz Extreme Location, Extreme Guest, Extreme Air Defense ve Extreme I O T Essential'ları e, ücretsiz olarak kullanıma sunulmuş oluyor. Extreme Location'ı tıkladığım zaman Extreme Location'dan ne gibi bir fayda elde ediyorum? Benim bir tane access point'im var evde kullandığım. Ee, bunlar client'larıma hizmet için bir S S I D yayınlıyorlar. Fakat bunun dışarı, dışında e, sahip olduğu üçüncü radyo ile ortamı tarayarak ağıma bağlanmasa bile, access point'ime bağlanmasa bile ortamda kaç tane Wi-Fi client olduğunu da e, açıkçası taramış oluyorum ben. Lokasyon analizi yapıyorum daha doğrusu. Yani bir mağazayı düşünün örneğin. Mağazada yerleştirilen bir access point'in mağazaya giren e, ziyaretçilerin sayısını da e, biraz daha marketing bilgisi olarak e, görebilirsiniz. E, bunu da sağlamış oluyor. Yani benim evimdeki access point'in e, yakınında olan M A C adreslerini, cihazları dediğim gibi ağıma bağlanmasa bile sadece Wi-Fi değil Bluetooth radyosunu aktif ettiğim zaman Bluetooth cihazları da tarayıp şu kadar cihaz var, bu kadar yakınında veya çok uzakta duruyor. Bu daha çok retail, e, mağaza sektöründe hangi reyonun daha çok talep gördüğü e, veya yapılan bir değişiklikten sonra geçmişle kıyaslayarak evet bu biraz daha işe yaradı, e, kullanıcıları buraya çekebildik gibi bilgileri içeriyor. Veya kullanıcıların yani bir aynı M A C adresinin ortamda ne kadar bir süre geçirdiğini. Yine bu da e, pazarlamada kullanılan bir, hani reyon çok talep görmüş olabilir ama herkes ortalama beş dakikadan az kalıyorsa belki de bu istenen bir durum değil. E, daha fazla vakit geçirilmesi isteniyorsa bununla ilgili tekrar düzenlemeler yapılabilir. Veya oranlar e, içerideki ziyaretçi dışarıdaki ziyaretçi şeklinde. E, bunun detaylarına bakacak olursak ayrı bir sekmede ayrı bir pencere açılıyor. E, burada hem konfigürasyon tarafı hem de e, daha detaylı e, ayarlanabilir dashboardlar e, elde edilebiliyor. Üstelik burada e, şu an anlık olarak access point'im e, Ekranda gördüğünüz kadar client'ı yakalarken e, bunu geçmişe yönelik baktığım zaman e, seçmiş olduğum zamana göre e, gördüğünüz gibi hani birçok client e, algılamış durumda. Yani bu da aslında ben ev kullanıcısı olduğum için e, komşularımdan görmüş olduğu M A C adresler, belki de e, binanın önünden geçen kullanıcıyı bile yakınından dolayı algılayıp burada e, göstermiş oluyor. Burada aslında e, cihazlarınızı aktif edip sensör olarak kullanıp bu bilgileri topluyorsunuz. Bunu lokasyonlara göre veya ayarladığınız zonlara göre e, alarmlarını da oluşturacak şekilde hangi zonda ne kadar bir kullanım şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Veya kendi assetleriniz varsa bunlar zonda mı değil mi e, veya zondan ayrıldığı zaman, o belirttiğiniz alandan çıktığı zaman ilgili alarmları alabileceğiniz bir e, platform sağlanmış oluyor. Dediğim gibi bu Extreme Location e, analiz e, yan uygulaması, yani Extreme Location Essential'ı ücretsiz olarak pilot lisansla aktif edilebiliyor. Extreme Guest e, isminden de anlaşılacağı gibi aslında misafirler için bir captive portal doğrulama ve e, kullanıcının bir takım bilgileri doldurduktan sonra e, gerek yöneticinin onayı veya S M S doğrulamayla ağınıza e, dahil olabilme özelliği için e, sunulmuş bir yan uygulama. E, ben tabii evimde bunu aktif olarak kullanmıyorum. Gelen misafirlerim için ki Covid döneminde zaten misafir de gelmez oldu. E, misafirler için, kurumunuza gelen misafirler için bir takım istatistiki bilgileri topladıktan sonra e, bunların da yine e, geçmiş günlere, zamanlara göre oranlamasını da elde edebilirsiniz. Yani örneğin e, on beş ile on sekiz yaş ya da on beş çok düşük olabilir belki bir mağaza için. E, yirmi beş ile otuz yaş arasındaki erkek kullanıcıların sayısının e, diğer günlerle e, oranlanması gibi bilgiler elde edilebilir. Burada da detaylar için farklı bir sekme açılıyor yine More Insight dediğim zaman orada konfigürasyon kısmına, portalınızın ne şekilde ayarlanacağına e, giriş yapabiliyorsunuz. Extreme Air Defense e, aslında Extreme Air Defense'i şöyle de e, anlatabilirim. Air Defense sektörde e, Wireless I P S I D S tarafındaki en güçlü tool'lardan biri. E, hani platform bağımsız olarak çalışan bu Air Defense e, yan uygulama olarak bizim bulutta e, size ücretsiz olarak sağlanmış oluyor. Burada da Air Defense'in yapmış olduğu Wireless I P S tarafında e, aslında network'ünüzün dışında, yani sizin e, ağınızdaki cihazların dışında başka bir tehdit veya saldırı yapabilecek bir yayın e, veya client varsa bunları network'e almama, hatta öncelikle bunları görüntüleme, bunlarla ilgili alarm oluşturma ve önleme üzerine yaklaşık e, kırkın üzerinde tehdit ve e, saldırıyı analiz edebilecek bir tool Air Defense. E, Bu da yine pilot lisansla ücretsiz olarak e, sunulan bir konu. I O T Essential ise e, yine benim network'ümde kullanmadığım e, fakat network'ünüze e, access point üzerinden kablolu olarak bağlanacak cihazlara, e, çünkü access point'in bazı modellerinde arkasında birden fazla portu var e, ve kablolu kullanıcılar da bağlayabiliyorsunuz. Bu kablolu kullanıcıların network'ünüze güvenli bir şekilde dahil olabilmesi, hatta o kullanıcı kablosunu çıkartıp başka bir kullanıcı oraya bağlandığı zaman da farklı bir politika alarak güvenliği üst düzeye çıkardığınız bir e, yan uygulama aslında. E, yani burada client kısmına baktığınız zaman eğer kablolu bağlanan kullanıcılarınız varsa her birine farklı politikalar uygulayarak e, herkesin her yere erişimini aslında bir nevi önlemiş oluyorsunuz. Bu özellikle e, oda tipi access pointlerde tercih edilen e, ve I O T cihazlar için e, artık hani birçok cihaz network'e bağlanıyor. Gerek kablosuz gerek kablolu. E, kablolu bağlanan kullanıcılar için de alınan e, güvenlik essential'ı diyebilirim. Şimdi kısa vakitte özet olarak anlattım aslında bunu. E, bunu konuşmak istesem ki e, bazı katılımcılarımız belki bilir, ben bunu saatlerce anlatıyorum. Çok daha detaylara inerek, belki konfigürasyon noktalarına değinerek. E, şimdilik burada özetlemek istiyorum. Ee, özetlerken de e, yine sol taraftaki cloud görünümüyle ilgili e, anlık verileri paylaşarak bitirmek istiyorum. Burada Cloud View'e tıkladığımız zaman anlık şu an bizim sistemde e, çalışan, örneğin e, şu an bir milyon iki yüzün üzerinde cihazın yönetildiği bir platformdan bahsediyoruz. Ve şu an anlık aktif client sayısı, yani network'e bağlanan, ki benim evimden altı tane client bağlanıyor, öyle düşünün. üç buçuk milyon, dört milyona yakın bir client'ı buluyor ki anlık kullanım durumları. Neden network anlamında, cloud network anlamında en hızlı büyüyen network firmasıyız? Çünkü elde ettiğimiz veri kümesi çok büyük. Yapay zekayı çok hızlı e, kullanıp işleyebiliyoruz. Her platforma girmiş olduğunuzda yapay zeka bir tık daha fazla iyileştirilmiş ve yeni feature, yeni özellikler size sağlamış oluyor. Public Cloud'un da zaten e, en büyük avantajı bu. E, biraz daha aşağı indiğim zaman bu kullanım durumunun ülkelere göre oranları, e, hani yoğunluk nerede, cloud nerelerde daha çok kullanılıyor dünya üzerinde diye bakacak olursanız istatistiki bilgiler e, veya e, Bir takım cihazla ilgili bilgiler, cihazdan e, gelen management datalarının toplamı, e, Pilot lisans, Connect lisans kullanım oranları, ücretsiz olan Connect lisansın Pilot lisansla e, kullanım oranına bakarsanız ücretsiz daha az tercih edilen bir özellik. Veya e, yıllara göre manage edilen, yönetilen cihaz sayısının nasıl bir artış e, sergilediği grafiklerine de e, anlık olarak buradan erişebilirsiniz. Yönetilen cihazların dağılımları veya client'ların da e, dağılımlarını yine bu ekranda görebilirsiniz deyip e, süremi de çok aşmadan sözü tekrar Sertaç Bey'e bırakmak istiyorum. Teşekkür ederim dinlediğiniz için de.
Ben ikinize de çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, süreyi de hiç aşmadık. Yani normal planın yaklaşık beş dakika gerisindeyiz. beş dakika geriden geliyoruz. Hiç problem değil. O kadar olacak. Extreme Networks kıdemli satış yöneticisi Umut Altun'u ve Extreme Networks sistem mühendisi Enes Eren'i dinledik. İkinize de ayrı ayrı teşekkür ederim. Ee, böyle ekranda gördüğümüz zaman o arayüzleri gerçekten de hiç e, soru sormamıza gerek kalmıyor, öyle söyleyeyim. Yani konu hakkında çok az bilgi sahibi olan kişilerin bile rahatlıkla öğrenebileceği, ama şunu da anlıyorum. E, bu işe birazcık daha fazla zaman gerekiyor. Dediniz ya, hani ben iki saatte anlatırım, üç saatte anlatırım. Konuya ilgili olan kişiler belki size ulaşırlar. Onlara da e, bu tür bir demo yapma fırsatı bulursunuz belki. Çok çok teşekkür ederim ikinize de.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.